Yağmur yağacak renkler.
Eli kanlı İsrail ordusu bir yılı aşkın süredir Gazze şeridinde katliama devam ediyor. Erzurumlu sağlık çalışanları da bu vahşete dikkat çekmek adına her hafta sonu sessiz yürüyüş gerçekleştiriyor. Duyarlı ekip bu hafta yürüyüşlerinin elli birincisini gerçekleştirdi.
Yeryüzündeki bütün Müslümanlara nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik.
Zalim İsrail ordusu yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'de bebek, kadın, yaşlı demeden kırk iki bini aşkın kişiyi katletti. Erzurum'daki sağlık çalışanları bu soykırıma elli bir haftadır dikkat çekiyor. Dilleri susuyor, ellerindeki pankartlar net mesajlar veriyor.
Yağmur yağmur yağacak renkler.
Lalapaşa Camisi önünde toplanan grup Türk, Filistin ve Doğu Türkistan bayrakları eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlarla Yakutiye Medresesi'ne kadar yürüdü. Yürüyüşün ardından grup adına açıklamayı Atatürk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğrencisi Ahmet Talha Yer yaptı. Talha Yer üç yüz doksan iki gündür süren İsrail zulmüne dikkat çekti.
Tam üç yüz doksan iki gündür yalnızlığa terk edilen, barbar İsrail tarafından zulme uğrayan, buna rağmen davasına tereddüt etmeyen Gazze'li kardeşlerimiz için yeniden buradayız. Biz en hayırlı işin az da olsa devamlı olan olduğuna inanarak elli bir haftadır yılmadan hatırlamaya ve hatırlatmaya çalışıyoruz. Çünkü cani cinayetinde, vahşi vahşetinde, zalim zulmünde yılgınlık göstermiyor. Onlar bizim bu harp uğruna eylediklerimizden ve duruşumuzdan yılmadığımızı gördükçe yılmaya başlayacaklar.
Gruptakiler basın açıklamasının ardından hayatını kaybedenler için dua ettikten sonra dağıldı.